Manisa'nın Soma ilçesindeki Yırca köyünde Danıştay'ın termik santralle ilgili verdiği durdurma kararının ardından bugün zeytin dikim şenliği vardı. Köylüler kesilen altı bin ağacın yerine yeni fidanlar ekti. Ancak ilk hasat altı yıl sonra alınabilecek. Kesilen zeytin ağaçlarının yerine yenilerini diktiler. Manisa'nın Soma ilçesine bağlı Yırca köyünde sevinç ve hüzün bir aradaydı. Köylüler bir taraftan termik santral için kesilen altı bin ağacı temizlerken diğer yandan yerlerine bin tane zeytin fidanı dikti.
on iki saat daha dayansaydık bunlar e, kesilmemiş olacaktı. Danıştay'ın kararı köylüleri e, buruk bir sevince boğdu.
Köylüler kesilen ağaçların yerine yenileri dikilse bile ilk hasadın ancak altı yıl sonra alınacağını belirtiyor. Ziraat Mühendisleri Odası da köylülere destek için Yırca köyündeydi.
Soma'ya bakın, daha önceden burada pamuk ekilirdi. Bağlar vardı. Şimdi bu politikalar nedeniyle e, bunların hepsi yok oldu. Artık üreticilerimiz e, maden ocaklarında işçi sınıfına, işçi e, konumuna geldiler.
Çevre Mühendisleri Odası ise termik santrale ilişkin verilen ÇED raporunda usulsüzlüklerin olduğunu, raporu veren kurumlar hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi.
Halkın katılımı toplantısı ÇED süreçlerin temelidir. Demokratik Türkiye diyorsak eğer, yeni Türkiye demokrasi var diyorsak halkın katılımını mümkün olunca sağlamanız gerekir. Olması gereken şey budur.